Gittiniz mi derlerdi. Anladın mı şimdi? Sen de böyle. Bu şimdi dediler ki ya Resulallah hem adam keyfini getirecek hem de cennette köşk. Bu ne bolluk? Resulullah da buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem. Peki o suyu helalına dökmeseydi de haramına dökseydi azap var mıydı zina? Oo, cehennem tutuşmuş bekliyor. E peki dedi, o zaman günah oluyorsa helalıyla yetindiği için de cennette köşk vardır. Allah Teala böyle yapıyor. Ondan sonra gusletmesi gerekiyor. Bu gusülden ağırlanmak çok beladır. Nasıl gusledeceğim, şudur budur. Ya bu... Bak şimdi ne var? Her yıkansa cünüplükten, yalnız şeye çok dikkat edelim. Tırnak içindeki kirler, bir tırnak uzaması, ayak tırnaklar uzaması. Ya bazı adamlar, mübarekler, benim de yanımda da rastlıyorum yani. Ayağında bir tırnak var, su girmez ya. Su girmez abi. Buna ameliyat lazım su sokmak. Ya kes da şunu be kardeşim. Kes da. Bu ne iştir ya? Eti geçmeyecek baba bak. Bu et, bu tırnak etle denk gelecek. Burayı böyle yaptığın zaman bu eti geçti mi? Sıkıntı bu. Bak etten denk gelecek. Efendi babamız Ali Haydar Efendi ayaklarının kenar köşelerini kanatırdı ya. Kanatırdı ya. Öyle bu ayak meselesi. Orana bir sakız yapışır bir şey. Olmaz guslün ya. Bir yerinde bir şey olur. Her kıl ucuna gidecek. Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar aşağı. Nerene değdi, nerene değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek, engebeli arazi gibi yani. Bunu el gidecek, el. Her yerine el gidecek. Nasıl girsin bu suya? Böyle dönüyor yana, dönüyor bu yana. Masaj da açmış, gusletmiş. Ya masaj başka, keyfini bana ne ya? Gusül bu ya. Suyu ona göre kullanacaksın. Sağ omuz 3 kere, sol omuz 3 kere. Evvela pislik varsa bir yerinde oralar yıkanacak. Çünkü pislik bu sefer hep öbür tarafa bulaşır. Evvela bölgesel temizlik yapılacak. Ondan sonra abdest alınacak. Abdesti gusülden önce alacaksın. Sonra alan bizden değildir diyor. Çok tehlikeli bir durum da var. Abdest önce alınacak. Normal bildiğimiz abdest. He? Ondan sonra 3 kere baş, 3 kere sağ omuz, 3 kere sol omuz. Ondan sonra cemi beden. Elle ovuşturulmak sünnettir.
Böyle. Sırtına mırtına elin gidecek. Her yerine. Ayaklarına eğileceksin, edeceksin. Bu gusül işi hassas iş bu. Adam cünüp gezer haberi olmaz ya. Peki bunu ne diye yapacaksınız? İbadet diye yapacaksınız. Bu Allah'a kulluktur. Bu Kur'an'ın emridir diye yapacaksınız. Bunu alışkanlıktır diye yapmayacaksınız. Bu ananızdan atanızdan kalma bir gelenek değil bu. Bu Allah'ın dininin emri bu. Eğer cünüplükten doğru yıkansa sünnet üzere, o kitapta bütün sünnetleri var. Abdestten bakın. Bu diyor ne kadar sevap alır diyor. Dünyada bütün yaratıkların yapabileceği ne kadar ibadet varsa, aklınıza ne geliyorsa namazından, zikrinden, Kur'an'ından, haccından, ömresinden, İslam'da ne kadar ibadet var, hepsini bir anda yaparak Allah'a yaklaşmış olur diyor. Bir gusül o kadar sevap getirir. Ve beriye minen nifak, münafıklıktan kurtulur diyor. Ve kutibe indallah mine sıddıkîn. Allah katında sıddıklardan yazılır diyor. Guslün çok şeyi var. Bir yandan bedeni yıkayacağız, bir yandan kalbi yıkanacağız inşallah.